Merhaba YouTube, bugün sizlerle God human nasıl alınır öğretimi yapacağım. Her detayına kadar anlatacağım ve Türkçe olduğu için rahatça dinleyebilirsiniz. Biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Öncelikle Dead Step, Electric Claw, sonra Sharkman Karate, Dragon Tail ve adını unuttum. Superhuman'ı 400 master yapmalısınız en az. Bunları yaptıktan sonra Mansion'ın hemen göstereyim. Mansion'ın hemen şurada ağaçlar var. Oraya gidiyorsunuz. Bu birinci, bu ikinci. İkinci ağacın sonunda bir geçit olacak. Tam da burası. Buradan girdikten sonra sizi bir monk karşılayacak. Bundan 5000, 5000, 5 milyon veriye, 5000 fragmente God human alabilirsiniz. Hepsini 400 yaptıysanız. Şimdi bütün God human için mesela Sharkman Karate, Dragon Tail nasıl alınır hepsini sırayla göstereceğim. Öncelikle Dead Step'le başlayalım. Dead Step en kolay olanı. Dark Step'i 400 yapmanız gerekiyor. Ve bununla konuşacaksınız. Ya C3'te direkt bununla konuşabilirsiniz Dark Step 3 yapıp ya da C2'de bir boss keserek anahtar çıkarıp kütüphane anahtarı çıkarıp bunun yanına gidebilirsiniz ama yani böyle yapmak daha kolay söyleyeyim C3'tesiniz. Şimdi 400 yaptıktan sonra Dead Step almak için kaçtı? Dead Step'i almak için 2,5 milyon berry 5000'de fragment isteyecek. Böylece hemen alabilirsiniz. Şimdi Electric Claw'a geçelim. Electric Claw biraz daha sıkıntı. Electric Claw için yine 400 mastery gerekiyor tabii ki de. 400 master'dan sonra Electric Claw'ı şuradan alacaksınız. Önce Mansion'a gidip tavşanla konuşmalısınız. Hemen tavşanın yanına gidip geliyorum. 2 dakika bekleyin. Evet, tavşanın hemen yanındayız. Turtle adasında şimdi şu ağaçlarda buraya geliyorsunuz. Şurada bir tavşan olacak. Evet. Öncelikle ben direkt mesela buradan alabiliyorum. Ama bildiğim için. Bu tavşanla konuştuğunuzda Mansion'a 30 saniyede gitmenizi isteyecek. Konuştuğunuz gibi buradan Mansion'a koşacaksınız.
Ne işle gideceksiniz burada. Direkt zıplayarak falan da gidebilirsiniz ama böyle de gidebilirsiniz. Fark etmiyor. Mesh 30 saniyede gittikten sonra tavşana geri geldiğinizde tavşan sizden tam olarak 3 milyon berry 5000 fragment isteyecek. Bunlar için bayağı fragment lazım yani. Berry de lazım da. Yani 3 milyon berry 5000 fragment isteyecek. Bunu da alacaksınız. 400 yapacaksınız. Şimdi neye geçelim ne? Superhuman. Ha, Superhuman'ı biliyorsunuzdur. Superhuman almak için Dead Step'i sonra Dead Step diyorum ya. Dark Step'i, elektriği, bir de Water Kung Fu'yu bir level'e kadar getirmeniz gerekiyordu. Sanırım 300 gibiydi bir şeydi. Sonra Superhuman'ı tam kaçtı? 3 milyon berry'yi alabilirsiniz. Şey istemiyordu. Neydi? Fragment istemiyor. Ve şöyle bir şey var. Dark Step, Elektrik, Water Kung Fu ve Dragon Breath lazım. 300 master olması lazım hepsinde. Fragment karate için öncelikle size ikinci Sea'de olan bir boss'tan su anahtarı diye bir şey düşmesi lazım. Unutulmuş adada boss ve su anahtarını da bu adamı verdiğinizde ikinci Sea'de vereceksin. 3'e geçse envanterden yok oluyor. 2,5 milyon berry 5000'de fragment istiyor. Hepsi tamamlandı. Hepsini de 400 yapacaksınız. Şimdi var bir çakma şeyi alayım istiyorsanız. Böyle. Bir de şimdi Dragon Talon'a geçtik. Dragon Talon için öncelikle neler alacağınızı hemen göstereyim. Şu an Dragon Talon için Haunted Castle'a gidiyoruz. Laletli gemiye. Şimdi laletli gemideki canavarlardan, NPC'lerinden kemik çıkıyor. Bu kemikleri rastgele şeyle çeviriyorsunuz. O kemikleri çevirdiğinizde ya para çıkabiliyor, ya fragment çıkabiliyor, ya Fire Essence diye çıkabiliyor. Bize Fire Essence lazım. Fire Essence'in çıkma şansı %2 diyebiliyorum. %2 şansla çıkıyor. Çıktığında da onu şeye götürüyorsunuz. Bak nereden roll atacağınızı göstereyim hemen. Buradaki boss, buradaki NPC'lerden rastgele kesin. Hepsinden kemik çıkabiliyor. Ben bir keseyim bakayım çıkacak mı?
Çıkmadı. Buraya sıkıntı. Hemen. Bak çıktı kemik. Şimdi her rol atmak için 50 kemik gerekiyor. Biraz çok ama kese kese zaten şeylerden çıkarabilirsiniz. 50 kemik topladıktan sonra bakayım bende kaç varmış. Bende 68 var. Rol atayım sizin için. Bu adamla geliyorsunuz. Bak attım mesela. Ne geldi? Para geldi. 10 tane attıktan sonra 2 saat beklemeniz gerekiyor yine 10 tane atmak için. Atıyorsunuz. Fire Essence diye bir şey çıkıyor. Böyle envanterinize gelir sizin büyük ihtimal. İki şansla dediğim gibi. Fire Essence'i Hydra Island'daki adminin adı neydi? Yani Uzot'a götürüyorsunuz. Yani şuraya. Burada bir yer var gördüğünüz gibi. Buraya geliyorsunuz. Uzot'a Fire Essence'i veriyorsunuz. Fire Essence'i verdikten sonra Uzot Dragon Talon için 3 milyon berry, 5 milyon da fragment istiyor. Tabi Dragon Breed de şey olması lazım. 400 bastırı olması lazım. Evet. Yani Dragon Talon sonra 400 yapıyorsunuz. Hepsini 400 yaptıysanız gösterdiğim videonun en başta Monk'a gidebilirsiniz. Monk'a gittiğinizde Monk sizden hazır değilsiniz derse bir tanesini 400 yapmamışsınızdır, unutmuşsunuzdur. O yüzden yani hepsini yaptığınızdan kontrol edin. Ben de oldu çünkü. Gittiğinizde Monk sizden 5 milyon berry isteyecek. 5000 fragment isteyecek. Bunlar o kadar da sıkıntı değil. Ama şöyle şeyler de isteyecek. 10 tane Dragon Scale, 20 tane Fish Tail, 10 tane Mystic Droplet ve 20 tane Magma. Şimdi öncelikle Dragon Scale'lar Hydra Island'daki Magma Archer'lardan ya da Magma Warrior'lardan çıkıyor. Yani şunlardan göstereyim hemen.
Ya, tamam da şeyim yok. Şuradaki Dragon Archer'lardan, Magma Archer demişim ya. Vallahi ağzım takıldı. Dragon Crew Archer'lardan ya da aşağıdaki şu Dragon Crew Warrior'lardan çıkıyor. Ama ben Archer'ları kesmeyi tercih ederim. Çünkü hem daha yakınlar birbirlerine hem de canları biraz daha az diyebiliyorum. Daha rahat oluyor yani. Dragon Scale 10 tane toplamanız gerekiyor. Şimdi 20 tane Fishtail. Fishtail C1'deki Underwater sitede çıkıyor. Yani denizaltı şeyinde sitesinde çıkıyor. Oraya gideceksiniz, adam keseceksiniz. Ama sadece orada değil, C2'deki şeylerden de çıkıyor. Balık adamlardan da çıkıyor. Onlardan birisinden kesebilirsiniz ama C1'i daha tercih ediyorum ben. Şimdi 10 tane Mystic Droplet. Mystic Droplet'lar Sea Soldier'lardan ya da Water Fighter'dan çıkıyor. Yani Water Fighter Forgotten Island'da ikinci Sea'deki şey, aynı boss'un olduğu yer. Sea Soldier ya Forgotten Island'da o boss'un olduğu yer. Sharpman karakterini almak için boss'un olduğu yer. Yani Mystic Droplet'ları da aldıysam şimdi Magma Ore'lar. Magma Ore'ları söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Birinci Sea'deki Magma Island'daki bütün NPC'lerden çıkıyor. Hangisini öldürsen de fark etmez. Çıkıyor. Hepsini topladığında Monk'a gittiğinde dediğim gibi 5 milyon 5 milyon berry'e 5 milyon fragmente God Human alabiliyorsunuz. God Human oyundaki en iyi fighting stili tercih ediyorum. Neyse. Video size yardım etmiştir umarım. Çok iyi olmayabilir sonuçta. İlk Blox videom. Görüşürüz.